Allah Allah. Kardeşim ne yapıyorsun sen bu kış kıyamet burada?
Abi Adana'dan yok abi, Adana'dan geldim ben.
Evin yok mu senin? Tişörtle niye geldin?
Abi orası çok sıcaktı, burada kaldım böyle ya.
Gel ya kalk hadi dur. Ba- Gel bir karnını doyuralım senin ya. Ne yersin?
Abi vallahi et tercihimdir ya. Et olursa et oburum yani ben biraz.
Nasıl?
Abi bir de fincan çay alabilir miyim ben? Fincan olsun. Tereyağı olmuş be.
Nasıl kardeşim, güzel mi kahvaltı?
Ben klima yok mu ya burada? Sen adam kapalı defansa çıkmış. Traore'yi kenara tutacak. <coughs> Bir tane portakal suyu alabilir miyim?
Yardım abi, yardım, yardım, yardım. Yardım edeceksin ya, Allah emrediyor ya. Birisini gördüğün an yardım edeceksin ya.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Kardeşim iyilik paylaştıkça çoğalır. İyilik her zaman iyidir. Her
Eyvallah, görüşürüz.